Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Ee, bu videonun konusu apartmanda köpek beslenir mi beslenmez mi? Fakat bu videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Şu anda kanalım iki yüz kişiyi geçti ve yıl sonuna kadar beş yüz kişiyi geçmek istiyorum. Sizin de desteklerinizi bekliyorum. Ee, apartmanda köpek beslenir mi beslenmez mi? Türk Ceza Kanunu'nda apartmanda köpek beslenmez diye bir şey yok. Fakat e, kat mülkiyetlerinde, yani yönetim kurulu defterinde evcil hayvan bakılmaz diye bir ibare varsa köpek bakmak için izin istemeniz gerekiyor. Fakat böyle bir ibare yoksa ve siz köpeği aldığınızda karar defterinde böyle bir yazı yoksa sonrasında alınan kararlar sizi bağlamaz. Onun dışında köpeğinizi bakıyorsanız ve insanların içinde bir apartmandaysanız bazı sorumluluklarınız var. Tabii ki çipi, aşıları, kimliği, pasaportu bu köpeğin olması gerekiyor. Gerekli veteriner kontrolleri yapılması gerekiyor. Olası bir şikayette ya da istenmeyen bir durumda köpeğinizin birini ısırması ile ilgili ya da başka bir durumda sizin çıkartıp bu yasal mevzuatları göstermeniz gerekiyor. Bunları yaptığınız sürece, kendi bakımlarınız full olduğu sürece apartmanda köpek besleyebilirsiniz. Bir de şu var. Köpeğiniz fazla havlıyorsa sizi şikayet edebilirler. Fakat bazı alınan mahkeme sonuçlarında köpeğin havlamasının doğal, kendi doğasından dolayı olduğu için mahkeme buna karar vermiş. Bazılarında köpeğe uzaklaştırma vermiş. Orada net bir yasa yok, hani net bir ayrım çizgisi yok. Fakat köpek bakıyorsanız köpeğinize bazı şeyler öğretmeniz lazım. Otur, yat, kalk, bekle gibi ya da birini apartmanda merdiven boşluğunda bir yerde gördüğü zaman ya da asansörde karşılaştığı zaman insanların üstüne atlamaması lazım. Ee, bir de temizlik olayı var. Aşıları tam yapılması lazım ki insanlara bulaşıcı bir hastalıkları olmasın. Ee, ya da hastalıklı bir köpek olmasın. Ya da etrafı pislemesin. Yani düşünün, bir apartmanda yaşıyorsunuz siz de. Komşunuzun köpeği var ve ortak alanlara, merdiven boşluğuna, kapı önlerine işiyor ya da dışkısını yapıyor. Kimse bunu kabul etmez. Bunları da yaptırmamanız lazım. Ben kendim şahsen dışarı çıkartacağım zaman ağızlığını ve tasmasını takıyorum. Benim sevk ve idaremde apartmandan çıkıyor. İleride parkta halı sahaya giriyoruz. Tasmasını açıyorum, oyununu oynatıyorum. Yeniden takıyorum ve eve getiriyorum. Siz de böyle yaptığınız sürece sizi kimse şikayet edemez. Ama oldu ki İnsanlar çeşit çeşit, bütün kurallara uymanıza rağmen, kimseye rahatsızlık vermemenize rağmen sizi şikayet etti. Siz de onları başka yasal mevzuatlardan şikayet ederek yıldırabilirsiniz. E, kat mülkiyetinde yapılmaması gereken imar planına uymayan yapıları varsa, e, kendi aile içi tartışmalarını size duyuruyorlarsa, ses yoğunluğu yapıyorlarsa ya da ortak kullanım alanlarında farklı işlevler yapıyorlarsa bu ne olabilir? Atıyorum apartmanın bahçesinde bir çardak var, oraya bisikletini çekiyor ya da ortak kullanım alanı apartman boşluğuna bisikletini bırakıyor, motorunu bırakıyor. Ortak kullanım araba, e, alanına arabasını çekiyor. Bunları şikayet edebilirsiniz ki karşı şikayet her zaman işe yarar. Bu şekilde <coughs> pardon, sizinle uğraşmaktan vazgeçeceklerdir. Bir ikincisi de e, kararlı durun. Yani Türk Ceza Kanunu'nda apartmanda köpek bakılmaz, bunun cezası vardır diye bir yazı yok. Bunun için kararlı durun. Evcil hayvanınızdan vazgeçmeye hemen kalkmayın. İnsanlarla konuşun ama kararlı durun dediğim şu değil. Gidip insanlarla tartışmayın. Evet, size bir şeyler söyleyebilirler. Hatta üzerinize yürüyebilirler, diklenebilirler. Gidin şikayetinizi edin, onlar uğraşsın. Maşa varken elinizi ateşe sokmayın. Bunları yaptığınız sürece çok rahat köpek bakabilirsiniz. Ama dilerim ki hiç kimseyle tartışmadan köpek bakarsınız. Ben apartmanda bir Belçika kurdu bakıyorum. Ve şu ana kadar tek birkaç şikayet geldi. Bunlara da gerekli mevzuatları gösterip hani benim kendi kat mülkiyetimde, evimde ne yaptım sadece beni ilgilendirir. Köpeğimin de bütün aşıları var. Onlar da zaten şikayetçi olmaktan vazgeçtiler. Mutlu mesut yaşıyoruz. Dilerim siz de mutlu mesut yaşarsınız. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için.